Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün 27 Eylül 2023 enerji ve demir çelik hisselerine değineceğim. Zoren'e bir önceki videomda değinmiştim. Enerjisa buradaki yükselişin yatay seyri var. Yani 46 ve 54 bandının arasında gitgeller olacaktır. Kırılım nereye gelirse hareket oraya olacaktır. Yukarı yönlü kırılım gelirse 60-65 seviyesi hedef olacak. 46 seviyesinin altına inmediği sürece de Enerjisa'da pozitifiz. Givint'e gelelim. Givint'te bir yükseliş vardı. 40 seviyesine yakın bir yerden tepki aldı. 33-34'lerin tutması gerekiyor. Eğer tutmazsa geri çekilmelerde 32 ve 30 bandını takip edeceğiz. Karye'de bir düşen trend kırılım vardı. 30-54'ün üstüne atarsak eğer rahatlayacağız ve 34-40 bandına gidecektir. Yani şu iki aralığın önemli olduğunu düşünüyorum. Bunun üstündeki kapanışlar bizi yukarıya taşıyacak. Hun'a gelelim. Hun'da bir geri çekilme vardı. Şu an bir toparlamaya çalışıyor ama kutucuktan, bizim kutucuğumuzdan tepkisini almış. Bunun üstünde kapatmadığı sürece şu an burası direnç olarak karşımıza çıkacaktır. Şöyle baktığımız zaman şöyle bir oluşum da var. Eğer yukarı yönlü kırılırsa yani bu bize 11.5-12 seviyelerini işaret ediyor. Yeter ki şu 9.78 9.80 seviyelerin üstünde kapanış gelsin. Konsa gelelim. Konsa kutucuğumuzun üstüne atmış. Bunun üstünde kaldığı sürece pozitif 9.12'leri deneyebilir. Buradaki yükseliş hareketinin bir düzeltmesi var. Magen'e gelelim. Magen 75 seviyesine yakın bir yerden tepkisini aldı. 67.20 ve 64.45 önemli destek noktalarımız, bu iki seviyenin üstünde kalması gerekiyor. Aydem geri kaldığını düşünüyorum. Yani daha potansiyel barındırıyor. 20.80'in üstünde kapanış gelmesi gerekiyor. Bunun üstünde kapanışlar bizi 25 bandına taşıyacaktır. Yeter ki şu seviyenin üstünde kapanış gerçekleşsin. AYN'e gelelim. AYN'de 37.70 destek noktası. Eğer aşağı yönde kırılırsa tekrar bu bant alanına girecek. 35-36'lara bir geri çekimi olabilir. Bunun üstünde kaldığı sürece de yukarı yönlü ilk olarak 40, ardından 43 seviyeleri direnç olarak karşımıza çıkacaktır. NT Gaz'da bir düşen trend kırılımı vardı. Kutucuğumuzun üstüne atamadı. Eğer 19.23'ün üstüne atsaydı burada 23 seviyelerini hedefleyecektim. Ama şu an bir geri çekilme var. 16.80'ler destek noktaları. Ak Enerji'ye gelelim. Düşen trend kırılımı var. Baktığımız zaman burada kapanış gerçekleşirse, yarın da bu seviyenin üstünde kalırsa 6.05'lere bir hareket olacaktır. Eğer bu seviye kırılırsa 6.15, 6.15'in üstünde 7 seviyeleri hedef olacak. Yayla Enerji 7.77'nin üstünde kalmaya çalışıyor. Bunun üstünde pozitifiz. Altındaki kapanışlar 7 seviyelerine geri çekilme olabileceğini söylüyor. Yani burada bir bant oluşturmuş. Aynı şekilde şu yükselişin yatay süreci var Yayla Enerji'de. Kontrol matiğe gelelim. 350 seviyesi yani direncimizden tepkisini almış. Bu seviye kırılsaydı eğer 400'lü seviyelere hareket gelecekti. Şu an satış yemiş. 296-300 seviyesi destek noktaları, bu seviyelerin altında kalmadığı sürece problem yok. Yukarı yönlü 400'ü hedefleyebiliriz ama bunun altındaki kapanışlar sıkıntı oluşturur. Smart Enerji'ye gelelim. Bunu önceki videomda değinmiştim. 90-10'un üstünde pozitifiz. Naten direncimizin biraz üstünde hareket gerçekleştirip geri çekilmesini yaşamış. 300'lü seviyeler Önemli seviyeler, bu seviyeler kırılırsa 268. Şu an Naten'de biraz dikkatli olmak gerekiyor. Buradaki düşüş sonlandı mı yoksa tekrar yönünü çevirip yukarı mı gidecek? Yani orta bantlar sıkıntı zaten, bunu aldığımız yerler şuralar olması lazım. Yani önceki tepeler kırıldıktan sonra yükselen tepeler, yükselen dipler yaptıktan sonra özellikle şu seviyede de tekrardan üstüne atmış. Buradan bile baktığımız zaman %32'lik yükseliş var. O yüzden şu tarafta dikkatli olmamız gerekiyor. Enerji hisselerinin genelinde orta uzun vade iyi yerlere gideceğimizi düşünüyorum. Tabi uzun vadede düşünen yatırımcı her zaman farklıdır. O yüzden buralarda şu seviyelerde almak, toplamak her zaman daha mantıklıdır. Kısa orta vade düşünenler için de bu destek noktalarını takip edebilirler. Demir çelik kısmına gelelim. Kocaer Çelik yoluna devam ediyor. 33.58'in de üstündeyiz. Bir sonraki hedefimiz 38.40 bandı olacaktır. Yeter ki 33.58 seviyesinin altında kapanış gelmesin yarın. Eğer aşağı yönlü çekilecekse bu seviyenin altına sarkar ve 32-30 bandı destek noktası olarak karşımıza çıkacaktır. Yani Kocaer Çelik'i çok önceden konuşuyorduk. Şu seviyelerde konuşuyorduk. Tepe seviyesini de üstüne attıktan sonra yoluna devam etti zaten. Şu an buralarda dikkatli olmamız gerekiyor. Cemas'a gelelim. Cemas 6.24 bizim hedefimizdi. Bakalım yarın itibariyle buradan tepki alacak mı? 6.24 6.50 bandından tepki alabilir. Almazsa yola devam, 7.32 seviyesi hedef olacaktır. Cemtaş'a gelelim. Cemtaş da güzel gözüküyor. 13, 37 ve 80'in üstüne kaldığı sürece problem yok. 15.74'ler hedef. Erbus'a değinmiştim. BMS Çelik burada 18-16 seviyesinin altında kapatmaması gerekiyor. Olumsuz. Buralardan tepki alıp yukarı yönlü devam etmesi için. Ereğli'de geri çekilmenin ardından bir yükseliş vardı. 47-34'e çok yakın bir yerden dönüyor. 44 bandından da destek alıyor. Şu an destek dirençlerimizin çalıştığını görebiliyoruz. Burada önemli olan 44'ün altında kapatmamamız. İskenderun Demir Çelik'e gelelim. 44-44 seviyesinden tepki almış. Burada sürekli 44-44'e takılıyor ve geri çekilme yaşıyor. 38-80'ler 39 seviyeleri önemli seviyeler. Bunun üstüne kaldığımız sürece tekrar yukarıya denemek isteyecektir. 44-44'ün kırılması gerekiyor yukarı yönlü 50 ve 55'i hedefleyebilmemiz için. İzmir Demir Çelik düşen trend var. Bunu takip ediyorum. Burada bir kanal oluşturmuş. Yani şöyle baktığımız zaman burada bir kanal var. Bu kanalın içinde hareket ediyor. Kırılım geldiği an yukarı yönlü hareket edeceğini düşünüyorum. 7.22 önemli seviye. Aşağıda 6.94 7 seviyeleri var. Bu seviyelerin altına inmemesi gerekiyor artık. Buradan tepki alıp tekrar yoluna devam etmesi için veya düşüş trendi devam edecek. Yani kırılım beklememiz gerekiyor İzmir Demir Çelik'te. Kardemir'e gelelim. Kardemir'de bir kanal vardı. Bu kanalın üstüne atmaya çalışıyor. 32 seviyesi önemli bir seviye. Bunun üstüne atarsak eğer 40'lı seviyelere bir hareket olabilir. Geri çekilmelerde 27-28 seviyelerini Takip edeceğiz. Tuğçelik'te hedefimize gelmiş. Buradan 100 seviyelerine kadar bir yükseliş olmuş. Ardından geri çekilmesini yaşıyor. 70-35, 67-05 önemli destek. Bu iki seviyeyi kaybedersek aşağı yönlü devam edebilir. O yüzden bu iki seviyenin üstünde tutunmak zorunda. Evet, bugün söyleyeceklerim bu kadar. BIST tarafına değindim zaten. Seviyeleri verdim. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar, iyi haftalar diliyorum.